Herkese merhabalar tekrardan, ben Nazlı Zorlu. Bugün de sizlerle makyaj üzerine bir video ile karşınızdayım. Makyaj ürünlerini konuşacağız. Makyaj ürünlerinin hangisini neden kullanıyorum ya da neden kullanmayı bıraktım ya da aldım buna keşke para vermeseydim, keşke seni tanımasaydım dediğim ürünler hakkında detaylı konuşacağız. Çok önemli bir konu çünkü inanılmaz derecede P R dönen ürünler var ve bu ürünlerde maalesef çok büyük bir kısmı fos çıkıyor ve ne yazık ki bu ürünlerde hep çok pahalı ürünler oluyor. P R piyasasına güveniliyor, oraya çok ciddi bir yatırım yapılıyor. Bunun maliyeti ürün maliyetine yansıyor ve dolayısıyla ürünün fiyatı piyasada acayip rakamlara yansıtılırken insanların da bunların almaması tabii ki mümkün değil. Çünkü binlerce insan övüyor. Halbuki övmeye değer mi? Şimdi onları konuşacağız sizlerle. Öncelikle çok basit, günlük, sıradan evden çıkarken ya da işe giderken pıt pıt yüzünüze yapacağımız bir makyaj yapacağız. Bu kadar ürün gördüğünüze bakmayın. Ben bu ürünleri size detaylı anlatmak için aslında aldım. Mesela öncelikle bunların tabii sırası olacak ama en önce şu fondöten grubu. Bunlar benim evimdeki fondötenlerin beşte biri falan. Çünkü inanılmaz derecede makyaj malzemesi, kozmetik, cilt bakım. Bu alanda korkunç takıntılı bir insanım. Alıyorum. Eğer biraz kötüyse hemen fırlatıyorum. Yenisini alıyorum. Ve genellikle ben de maalesef pazarlamanın tuzağına düşüp çok pahalı ürünlere manyak paralar vermiş biri olarak yapmamalısınız diyorum. O yüzden size hepsini tek tek anlatmak istiyorum. Şimdi öncelikle neyle başlarız? Makyaj bazıyla başlarız. Bakın ben bunu alalı bir buçuk yıl falan oldu. Daha Nişantaşı'ndaki ilk dükkanımı açmıştım. Bir iki defa kullandım. Göya hani cildi blurlayan ve e, ışıltı veren bir yapısı var deniyor. Acayip paralara satılıyor. Arkadaşlar ne blurlama var ne bir ışıltı var ve size fiyatını anlatamam. Şu an kaç para oldu bilmiyorum. Bence anormal derecede gereksiz bir ürün. Bende çalışmadı. Hiç memnun kalmadım ve verdiğim paraya da gerçekten yandım. Hemen bunu kenara alıyorum. Peki başlangıç olarak ne kullanacağım ben? Yüzüme öncelikle Alix Avien'in fiyatlarından dolayı inanılmaz bir ön yargı var. Ya ne kadar iyi olabilir ki, üf, dandik falan gibi yorumlar çok duydum. Korkunç bir ön yargı. Hiçbir işbirliğim, sponsorum, asla hiçbir şeyim yok. Gittim Nişantaşı'ndaki showroom'undan aldım, denedim. Hakikaten şu olay inanılmaz bir olay. Şimdi makyaj yaparken yüzüme uygulayacağım zaten. Makyaj öncesi uyguladığım ve asla elimden düşürmediğim ürünlerden biridir. Bu bir. Hemen geçiyorum bu tarafa. Peki blurlama için ne kullanırız? Ben blurlama için yine vazgeçemedim. About Tone çok şahane bir Kore markası. Bu markanın concealer'ı, blurlayıcı yani pürüzsüzleştirici makyaj bazı bence çok çok başarılı. Şimdi bunu uygulayacağım yüzüme, göreceğiz zaten. Hatta isterseniz başlayalım. Şu ürün benim her zaman elimde. Instagram'da bunu sık sık görüyorsunuz zaten. Güne başlarken de, gün biterken de ben bunu yüzüme sıkmadan güne başlayamıyorum, günü bitiremiyorum. Çok rahatlatıyor beni. Niasinamid var içinde, aydınlatıcı. Isana'nın temiz içerik diye aldım ama çok detay bilmiyorum. Ama kullanıyorum çünkü seviyorum. Bunu geçtik. Sonrasında niasinamidimizle glow'umuzu yüzümüze sık. Ne yapıyoruz? Bunu da geçenlerde e, birkaç hafta oldu alalı. Biliyorsunuz bunun bir de renkli e, bir şey var. Fondötenimsi, güneş koruyucusu var. Bunu denemiştik. Bir bakalım dedik birkaç gün. Cildi kusturuyor mu, ne yapıyor, ne ediyor, nasıl bir faydası var, leke yapıyor mu? Müthiş bir ürün çıktı. Çok ön yargılı olduğum bir üründü. Bunu da yine makyaj öncesi cildinizi hem aydınlatmak hem güneş lekelerinden korumak hem de Yüzünüze böyle bir rahatlama vermesi için kullanabilirsiniz. Hem de dediğim gibi güneş lekelerinden koruduğu için makyajın altına uygulanması bence oldukça kıymetli. Bunu kullandık. Kullanmadıklarımızı, tercih etmediklerimizi şöyle, kullandıklarımızı şöyle alabiliriz mesela. Sonrasında çok minik nemlendirici mahiyetinde çok minik Alix'ten bir parça alıyorum. Bakın minnacık alıyorsunuz. O kadar güzel yayılıyor, öyle güzel dağılıyor ki. Dokusuna bayılıyorum. İncecik. Bütün göz çevreme her yerime de uyguluyorum. Aylardır uyguluyorum. Ne bir sivilce yaptı ne bir şey yaptı. Çok çok memnun kaldığım bir üründür. Sevdalı olduklarımı buraya aldık. Evet, şimdi ne yapacağız? İlk önce, ilk önce, önce başlarken neyle başlayalım? Concealer'la başlayalım. Peki concealer'lar. Hemen geliyoruz concealer'lara. Yine bayağı geniş bir yelpaze var. Yine bu bendekilerin çok küçük bir kısmı. Şimdi efendim Chanel'i var, Yves Saint Laurent'i var, Lancome'u var, Dior var, Ayba'sı var, Nar'ı var. Peki ben ne seçiyorum? Sizce ne seçeceğim? Tabii ki Note. Çünkü ben bu kadar ince yapıda olmasına rağmen bu kadar güçlü kapatıcılığı olan hiçbirini görmedim. Hemen başlıyorum. Mesela Maybelline Fit Me, Kiko. Yok hayır, böyle etkili değiller. Öncelikle ben bunun ilk tav olmamın sebeplerinden biri şu soğuk başlığı beni benden almıştı ilk denediğimde. Çok az. Ve çok ince yapısına rağmen acayip de bir yoğun yapısı var. Normalde elimle şey yapardım. Bugün öyle yapmayacağım. Hemen alıyorum fırçamı. Güzelce yayıyorum. Şöyle biraz daha aydınlığa gelelim. Sizler de daha rahat görün diye. Fark var mı? Bence bayağı var. Dediğim gibi fiyatı bazen iki yüzlere üç yüzlere düşen bir ürün. iki üç bin liralık şu arkadaşlardan inanın bana bin kat daha etkilidir. O yüzden vazgeçemiyorum. Ha, concealer e, kolajenlisi mesela bunun normal B B formatında olan da var. O da yine çok başarılı. Bana çok yeterli ve güzel gelen bir ürün. Şöyle kapattık efendim hafifçe kusurlarımızı. Şimdi gelelim fondöten faslımıza. Fondöten faslımızda ne söyleyebiliriz? Aa, neyi kullanmayı unuttuk? Hemen blurluyoruz. Bakın nasıl blurluyor. Şöyle. Farkı görebiliyor musunuz? Ben çok net görüyorum. Fark var mı? Blurladı, dümdüz. Evet, diğer tarafa da uygulayalım. Bu tarz stick ürünleri de inanılmaz seviyorum. Bu blurlama olayı nedir? Gözeneklerimizi hafiften kapatıyor. Cildin daha pürüzsüz olmasını sağlıyor. Dolayısıyla makyaj yaptığınızda fondötenin daha cildinizde uzun süre kalıcı olmasını sağlayıp daha da pürüzsüz durmasını sağlıyor. Tamam, bu şekilde. Evet. Şimdi geçiyoruz efendim fondötenimize. Fondötenleri konuşalım. Şimdi Şu grup arasında en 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 hani sevdiğim nedir? Bunları geçiyorum. Bunların arasında sevdiklerimden biri Dior. Gerçekten hem ince yapılı hem kapatma özelliği başarılı hem de cilde hiçbir ne yağlandıran ne kurutan, gayet böyle yağ ve nem dengesini organize eden bir başarılı bir ürün. Lancome'u sevmedim. Neden sevmedim? Kalıp gibi duruyor. Bu bir. İkinci olarak Armani de yine. Bunlar yüzümde kalıp gibi durdu. Hiç sevmedim. Sanki mahalle kuaföründe nişan makyajı yaptırmış gibi hissettiriyor. O yüzden bu ikisini direkt eliyoruz. M A C tamamen kusturdu. Asla memnun kalmadığım bir ürün. İki defa falan kullanmışımdır. Güzel kapatıyor ama ertesi gün benim yüzümü kusturdu. Karma ve yağlı ciltler için asla uygun değil. Tavsiye etmiyorum. Bu arkadaşı yeni aldım. Henüz denemedim ama bugün denemek istemiyorum. Dediğim gibi bunlar için de bu başarılı. Başarılıyı buraya koydum. Bunu daha denemedim. Nötrüm. Bunu bakacağız. B B, Alix'in B B'si muhteşem, resmen porselen makyaj yapıyor. Çok çok memnun kaldım. Bunu geçen hatta size uygulamalı da göstermiştim. Kapatıcılığı şaşırtıcı. Normalde B B'den böyle bir performans beklemeyiz ama Alix'in B B'si muazzam derecede kapatıcı. Bunu da koyduk. Peki geldik neye geldik? Cushion fondötenlere geldik. Şimdi benim en çok sevdiğim hiç şüphesiz bu iki arkadaş. Bu yirmi üç N Sand Tırtır'da kullandığım, aynısını Missha'da da aldım. Renk tonlarına bakacağız. Önce bu, bunu da Missha'dan almıştım. Olmadı. Yani beğenmedim. Pütür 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 kaldı. Hiçbir şekilde hoşlanmadım. Bunu da kenara koy. La Mer çok methedilen, çok başarılı bulunan, fiyat olarak da çok yüksek bir grupta olan bir ürün. Bu da yine yüzümde acayip derecede böyle tam yüzümle bütünleşmeyen, parça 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 kalan bir Cushion fondöten. Bunu da sevemedim. Derken devam ediyorum. Tırtır'da bu iki arkadaştan hep bahsediyorum. Bu tamamen kapatıcılı, çok çok güzel bir porselen makyaj yapan incecik bir yapıyla. Bu arkadaş da onun daha transparan formatı, yani tamamen kapatma değil ama cildinize bir renk tonu eşitleme sağlayan yine aynı markanın muhteşem bir ürünü. Şimdi ben şu an yüzümü tamamen kapatmak istiyorum. Yani ciddi güzel kalıp gibi bir makyaj yapmak istiyorum. Doğal duran bir kalıp gibi makyaj. Missha'nın denemediğimiz ürününe bir bakalım mı? Şimdi renklerini bir açalım bakalım. Şimdi ben zaten Cushion fondötenini biliyorsunuz süngerle değil, en sevdiğim fırçayla kullanıyorum. Şeyin, Alix'in fırçasıyla muhteşem bir fondöten fırçası var. Şimdi göreceğiz. Onunla yapacağız. Açıyoruz. Açtık. Şimdi renkleri bir kıyaslayalım mı? Mesela. Oo, çok aldım. Bakayım. Ya çok almadım aslında ama çok geldi yeni olduğu için. Şimdi yirmi üç N Sand böyle olamaz. Olmaz. Olmaz yani, bu çok beyaz, korkunç. Olmaz. Bakın Tırtır'ın yirmi üç N Sand'ine bakalım. Gördünüz mü? Yok. Bay bay. Missha Kipper. Olmadı. Evet, yine canım aşkım bir tanem, göz bebeğim tırtırımla fırfırlı saatlere başlıyoruz arkadaşlar. Evet, ne yapacağız? Şöyle bir sofrayalım. Şimdi concealer'ımız zaten sürmüştük. Nerede benim aşkım fırçam? İşte Alix'in o muhteşem fırçası. Bu fırçayı yine öve öve bitiremiyorum. Bütün videolarımda da, Instagram hikayelerimde de neden böyle bir yoğunluk, böyle bir bütünlük, şimdi yaparken göreceksiniz. Böyle bir başarılı bir format ben görmedim. Şu zaten bu birleştiriciliği bunun çok güçlü tutuculuğunu sağlıyor. Şimdi Cushion fondötenimde ben böyle kullanıyorum. Artık beni böyle kabul ettiniz. Şimdi bunu geçiyoruz bakın.
Neyle alırsanız alın, hangi fırçayla alırsanız alın, böyle bir yayılma, böyle bir kapatıcılık olamaz. Bunda fırçanın da rolü çok büyük. Hiç şüphesiz. Nasıl? Fark var mı? Sadece bir kat geçtik bakın. Tekrar şu tarafa da geçiyorum. Tekrar şuraya da bir kat daha alıyorum. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir şey var fırçanın. Yayma olayı. Asla hiçbir yerde boşluk bırakmıyor. Fark ettiniz mi? Ben zaten en çok bundan etkilendim. Ama işte bazı ürünleri en iyi fırçayla da, yani bu fırçayla da yapsanız olmuyor. Ben o yüzden tırtır sevdalısıyım. Bu bir gerçek. Şöyle aldık. Bu arada normalde ben bu fırçayı bu kadar batırdığımda bu kadar ürün gel, yani ürün bu kadar yayılmaz ya da bu kadar yoğun olmaz. Bunu ne sağladı? Tabii ki şu About Tone pürüzsüzleştirici sağladı arkadaşlar. Gerçekten olayın bereketini de arttıran müthiş bir makyaj öncesi cilt toparlayıcı, cilt görünümünü, gözenekleri yok edici bir ürün. Şimdi efendim, yüzümüzü yaptık mı porselen? Dümdüz oldu mu? Şöyle şurada bir göz altlarımızda şey var. Evet. İyice yaydıysak ve artık fondöten dosyasını kapatabilirsek şimdi çıkıyoruz. Öncelikle far. Şimdi Sephora'nın ürünlerini çok seviyorum ve tamamen fiyat performans ürünü olarak değerlendiriyorum. Pigmentleri çok yoğun. Şimdi göstereceğim size. Çok tatlı bir yapısı var. Hatta ben şu an bu rengi kombinime de uygun gördüm. Bunu da Sephora'da kasada görmüştüm. Kasanın yanında duran yerlerden birinde. Bu çok pahalı bir marka ama bu far indirimdeydi. Bu markanın ben aşkına bu farla düştüm. Çünkü o kadar yoğun bir yapısı var ki ve o kadar güzel ki hakikaten vuruldum. Şimdi ne yapalım? Bence bu ikisini combo yapalım. Bu iki rengi. Nasıl yapalım peki? Önce şu. Normalde ben elle de yayarım farımı. Ama şimdi şöyle çok hafif pembemizi aldık.
Bu arada Smoky Eye biliyorsunuz çok trend ve Smoky Eye açıkçası ben yapmayı şu an bilmiyorum. Çok kabaca bir öğrendim ama bunu karşınızda yapabilecek kadar bilgi sahibi olmadığım için şu an hiç o topa girmiyorum. Ama o konuya da sizlerle detaylı değineceğiz. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir şey var farın. Kıvamı, yoğunluğu, rengi, tonu. Şimdi ne yapalım? O zaman şununla da çok az bir şuradan kahve geçelim. Sonra bunu dağıtacağız. Şimdi. Aa, fazla fırçam yok. Hmm. Evet, fırça yokmuş fazladan. O zaman ne yapacağım? Elimle dağıtmaya çalışacağım. Şöyle kabaca. Nasıl yapacağız? Hah, şöyle elimle dağıtıyorum. Bir dahakine yanımda yedek fırça da taşıyayım bari. Çünkü böyle. Şimdi şöyle yapalım. Evet, kabaca da elimizle düzelttikten sonra şu şekilde pembeli kahveli hafif bir göz makyajı yaptık. Normal şartlarda siyah göz kalemi benim vazgeçilmezimdir. Onu da bir diğer videoda göstereceğim. Çok seviyorum göz farını ve e, siyah kalem uygulamasını. Fakat gelin görün ki şu an yanımda yok. Şimdi rimel seçiyoruz. Rimellerin arasından en güzelleri seçelim. Şimdi birazcık bunları konuşalım. Mesela öncelikle işte P R şahanesi o rimel. Arkadaşlar ben bu rimeli bilmiyorum kaç kere kullanabildim ama şu fırça bütün kirpikleri birbirine yapıştırıp topaklayıp ne belirgin bir uzunluk ne de bir ayırma özelliği sağlıyor. Başarısız. Bence bu gerçekten bende başarısız oldu. Bunu hiçbir zaman sevemedim. Bir kenara bırakıyorum. Chanel'in bu rimeli. Baktığınızda fırça çok güçlü gibi görünüyor ama asla dolgunlaştırma özelliği yok. Birazcık uzatma var ama kesinlikle yeterli bulmadım. Bir kenara bıraktık. MAC'in fırçası. Fırçayı görünce bir hoşuma gitti. Fakat sürdüğüm gibi öyle bir yaktı ki, göz çevremi öyle bir acıttı ki ben de alerjik bir reaksiyon oldu ki normalde hiçbir şeye alerjik reaksiyon vermeyen ben şu rimelde maalesef göz çevrem oldukça acı çekti. Bunu da bir kenara bıraktık. Geliyoruz efendim. Bu Lancome'un Grandiose. Bakın şunun fırçasını göstereceğim size. Bu da yine bir tık Chanel'e benziyor. Fakat bunun dolgunlaştırıcı özelliği birazcık daha fazla. Ama yine de bu fiyata, bu performans gerek var mı? Hiç sanmıyorum. Çok daha uygun fiyatlı ama çok başarılı ürünler var. Şimdi onları göstereceğim size. Evet, şu arkadaş da Clinique'in hassas ciltler için, yani hassas göz ve göz çevresi için çıkardığı bir maskara. Bunu da size bir videoda göstereceğim. Ama şimdi önce en favorilerimden gittiğim için şimdi.
Panorama benim en sevdiğim maskaralardan biridir. Hem dolgunlaştırır, bakın sık sık tellere, hem dolgunlaştırıyor hem o kadar güçlü fırça ki çektiğiniz an uzuyor. Bu çok başarılı. Bu bir. Hem de fiyatı dört yüz beş yüz lira bandında. Bu arkadaş Maybelline'in Bubble mas- maskarası. Bakın hem dişleri çok yakın, hem ayrık, hem yoğun, hem sert fırça. O kadar başarılı ki her kullandığımda ağzım açık kalıyor. Devam ediyorum. Yeni denediğim, ilk başta çok sevmedim dediğim ama kullandıkça vurulduğum o maskara. İşte bu tam olması gereken çok dişli, sert fırça, yoğun, çok ama ayrık dişli. Gerçekten çok güzel maskara. Geldik Sephora'ya. Sephora'nın bütün ürünleri bence tam bir fiyat performans ürünü. Şimdi bunun dişlerini gösteriyorum size. Sık dişler, ayrık dişler, uzunlu kısalı dişler. Yani aslında kirpiklerinizin farklı bölgelerine, farklı ihtiyaçlara göre uzatma ve yoğunluk sağlıyor. Bu bence çok başarılı bir fırça. Şimdi dört fırçadan hangisini deneyelim sizce? Benim dördü benim favorim. Dıt dıt dıt. Yaşındadır yapında helvacının kızında. Geldik panoramaya. Favorimden vazgeçemiyorum. Tam olarak size detaylı göstermek istiyorum. Olabilir mi böyle bir şey? Bu arada kıvırcı mıvırcı hiçbir şey kullanmıyorum. Ve hani tek elle şöyle kabaca şu an sürüyorum. Bakın nasıl ayırdığını, nasıl kaldırdığını, nasıl uzattığını. Nasıl ama? Ve bu rimelin fiyatı dört yüz beş yüz lira falan. Ve sabitlediğinizde inanın bana tüm gün o kadar güzel duruyor ki. Gözümün altına kalem geçmediğim için hafif bir göz altına rimel de sürdüm. Şöyle bakın. Buna bakın. Buna bakın. İnanılmaz. Yani gerçekten binlerce liralık verilen ürünleri bunları tanıdıktan sonra asla anlam verememeye başladım. Yapmayın. Bunu gerçekten yani böyle arabada, araba kullanırken bile makyaj yapılır ya. Öyle bile yapabilirsiniz. Ay bulaştırdım. Neyse dağılır o şimdi. Ayna tutuyorum ya bir elimde. Evet efendim. Böyle bir şey oldu. Şimdi bir güzel etrafını temizleyeceğim. Şöyle aynamı alıyorum. Evet, bu şekilde hallettik. Şimdi geldik şu blushlar, kontürler, cartlar, curtlar biliyorsunuz havada uçuşuyor. Öncelikle ben bununla bu iki taraflı hem concealer hem kontür olan N Y X'in bebeğiyle normalde bir elli üç çizip hepsini aradan çıkarıyordum. Şu an öyle yapmayacağım. Şununla sadece böyle aydınlanmasını istediğim bölgelere birazcık pıt pıt koyduk. İkisine de şöyle aydınlatalım.
Evet, burun, kaş altı, çene, buraları bir güzel aydınlattık hafifçe. Kontür ise kontürü daha yoğun yapmak istiyorum. Şimdi öncelikle üst tarafa blush, alt tarafa kontür olacak şekilde ilerliyoruz. Blush'larda favorim kesinlikle ve kesinlikle Lumi Blush, L'Oreal'in her tonuna bayıldığım bir ürün. Bu daha şeftali, bu daha böyle koyu renk. Ama o kadar az miktarda uygulamanıza rağmen öyle güzel bir renk veriyor ki şimdi bakın. Ne kadar az kullanacağım. Buradan şu elmacık kemiğini şuradan başlıyorum. Bir, iki. Hoppa. Bir iki damla bile koymadım. Yaydıkça yayılıyor. Bakar mısınız? Farka bakar mısınız? Yani ne kadar az kullanmama rağmen ne kadar ciddi bir fark yarattı. Bu benim için çok değerli. Çünkü bu ürünün inanılmaz bereketli olduğunu gösteriyor. Kullan kullan bitmiyor olayı. Yani verdiğiniz aslında her kuruş size oldukça faydalı bir şekilde geri dönmüş oluyor. Paranız asla çöpe gitmiyor. Bunu da yine böyle yayıyoruz. Yaydıkça yaydıkça daha da artıyor bunun etkisi. Acayip bir şey bak. İki damladan birazcık fazla koydum. Burada <laughs> içi boştu. Bu tarafta içi dolu oldu. İçi dolu olunca da bayağı yoğun oldu. Şimdi bunu yayalım, birazcık düzeltelim. Zenginden alıp fakire verelim derken e, bence oturdu. Eşit mi? Oldu mu? Tamam. Şimdi kontür kontür dediğimiz nedir? Herkes bunu konuşuyor. Bu kontür yüzünüzü daha uzun ince göstermenize yarayan şu taraflara, şu hatta, bu hatta ve yukarı doğru çizmeniz durumunda yüzünüzü daha ince uzun gösteren bir hat. Şimdi bu Alix'in kontürü. Çok yoğun bir kontür. Buna şu an cesaret edemiyorum gerçekten. Sadece hafif bir şekilde size etkisini göstermek için bu daha açık renkli olan kontür hattını yapacağım. Burnunuzu daha ince göstermek için de şöyle bir hat çiziyorsunuz. Hatta şuraya da bazen şöyle pıt diye koyabiliyorsunuz. Şimdi bunu yine dağıtıyoruz. Pembeyle kahve karıştı. Daha da doğal bir ton ortaya çıktı. Bu tarafı da iyice dağıtıyoruz.
Ben bu allık fırçasını çok rahat kullanıyorum bu tarz konularda. Buraya mesela kontür fırçası olarak şunu da kullanabilirim. Kontür fırçası olarak şunu da kullanabiliriz. Daha bu tarafı organize etmek için. Burası böyle oldu. Sonra devam ediyoruz yine yüz hatlarından. Bunu yapmamız hem fondöten sürdükten sonra saçımız arasından görünen cildimizle aradaki farkı biraz daha yumuşatmak için hem de bütün yüzünüze daha belirgin bir çerçeve katmak için bence oldukça faydalı bir hareket oluyor. Bunu seviyorum ben. Tamam. Evet. Olduysak şimdi, aa unuttum. Neyi unuttum? Kaşlarımı sabitlemeyi unuttum. Bu kaş sabitleyiciler de biliyorsunuz son dönemde çok popüler oldu. Çok önyargılıydım. Gerek var mı yok mu? Çok emin olamıyordum ama bence bayağı gerek varmış. Çünkü çok güzel kaldırıyor. Çok fazla boya sevmiyorum. Doğallıktan aşırı böyle pimpirikli olduğum için doğallıktan yana. Çok hafif şöyle rengini atıp. Alix'in de bu arada kaş e, sabitleyicisi çok güzel. Renksiz kaş sabitleyicisi. Şimdi elime bu geldi. Bunu kullandım. Bu da yine güzel kaldırıyor. Kaşlarınızı kaldırmanız kaşlarınızın daha kalkık ve cildinizin daha gergin görünmesine de gerçekten yardımcı oluyor. Evet, şimdi şurayı tekrar bir şöyle el atalım. Küçük dokunuşlar. Derken nerede kaldık şimdi? Sırada ne var? Dudak. Dudaklarımıza hemen ne yapıyoruz? Dudak kalemi. Peki, dudak kalemi konuşuyoruz. Dudak kaleminde öncelikle şu hat çizmeyi çok taraftar değilim. Tint çok fazla kullanamıyorum. Çok kurutuyor dudağımı. Benim sevdiğim dudak kalemleri arkadaşlar kremsi olanlar. Yani kolay kayanlar, rahat sürülenler. Bunlardan da en çok sevdiğim Kiko ve Sephora. Şimdi Kiko'nun çok tatlı bir şey var. Yayılma şekli. Bu da Sephora'nın. Sephora sevdiğim bütün ürünlerin önüne geçiyor. Sephora'nın dudak kalemlerini hiçbir şey değişmem. Yıllarca övebilirim. Şimdi dışarıdan bir hat belirliyoruz. Böyle yayıyoruz. Yani öyle bir dudak kalemi ki ruj oluyor. Çok yoğun ve çok kolay sürülüyor ve müthiş kalıcı. Şimdi etrafına bir kabaca şey yapalım.
Derken dudak kalemimizi ruj niyetine kullandıysak şimdi gelelim en sevdiğim ruja. En sevdiğim ruj yine hikayelerimde çılgın gibi bağırdığım sıfır sıfır iki, sıfır sıfır üç ve sıfır sıfır dokuz Flormar'ın Sheer Up rujları hastasıyım. Şimdi ben bunların içinden sıfır sıfır ikiyi kullanacağım. Daha pembemsi, yani şu sürdüğüm dudak kalemine oldukça yakın bir ton. Bunun kombosuna gerçekten bayılıyorum. Evet, Sheer Up'ımızı da sürdük. Dudak kalemimizle birlikte çok başarılı bir combo olduğunu düşünüyorum. Şimdi her şeyi bitirdikten sonra ne yapıyoruz? Makyaj sabitleyici kullanabiliriz. Transparan sabitleyici. Ama ben birazcık aydınlık görünüm kalsın istiyorum. Parlak görüntüyü seviyorum. Dolayısıyla direkt fixleme aşamasına geçiyorum. Bu da yine Alix'in makyaj sabitleyicisi. Bunu sıkmanız durumunda kirpikleriniz asla akmıyor. Dudak kaleminiz asla çıkmıyor. Ruju arada bir tazelemek gerekebiliyor. Highlighterlarınız, efendime söyleyeyim kontürünüz, bunlar hiçbir şekilde ne dağılıyor ne yok oluyor. Ben bundan da çok çok memnunum. Bu arada Rare Beauty'nin şeyinden de bahsedecektim, highlighter'ından da. Bu da yine çok başarılı bir ürün. Ama bunun hakikaten çok güçlü muadilleri var. Yani oldukça yüksek fiyatlı bir ürün biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi öyle çok aşırı bir iki üç bin verecek kadar bir highlighter etkisi yaratmıyor. O yüzden bunu çok tavsiye edemiyorum. Peki şimdi yüzüme blush yaptım, kontür çektim. Peki biraz daha ışıltı istiyorum diyenler varsa şayet N Y X'in Butter Melt Highlighter serisi. Yani bunun yaşattığı o parlaklığa, ışıltıya ben inanamadım. Çünkü o kadar yoğun ki minnacık bir şey alıyorsunuz. Bakın şimdi. Bu pembe tonlu olanı. Çok minik bir miktarda da alsanız inanılmaz bir ışıltı ve renk veriyor. Oldukça yoğun bir ürün. Eğer böyle çok renkli bir ışıltı istiyorsanız da bu ürünü tercih edebilirsiniz. Bunun farklı versiyonları da var. Onlar da çok başarılı. Daha renksiz olanı da var. Bu pembe olanı da böyle zamanla hafiften pembesinin tonu açılıyor. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, nefesim tükendi. Bugünlük benden bu kadar. E, yapabileceğim en maksimum makyajlardan biridir herhalde. Aslında çok günlük, çok sevdiğim, en sevdiğim ürünlerle, umarım kafanızı karıştırmamışımdır. Böyle bir daldım içine, yaptım, denedim. Eksiklerim var. Ben makyaj uzmanı değilim. Sadece böyle evde kendi kendime yapa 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 sevdiğim ve seçtiğim ürünler oldu ve bunları sizlerle paylaşmak istedim. Göstermek istedim. Hangi adımları nasıl uyguluyoruz? Birlikte sizlerle. Sizler de kamera karşısında isterseniz pıt pıt deneyip yapabilirsiniz. Ürünlerim, seçtiğim ürünler başarılı ürünlerdir. İçiniz rahat olsun. Sizleri seviyorum. Abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın.